Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama Brawl Stars oynayacağız ama bu benim hesabımda oynamayacağız bu sefer. Bu sefer benim annesinin arkadaşımın hesabından oynayacağız.
Benim hesabımda oynayacağız.
Mega kutu açmaya son bir tane kalmış.
Onu sizin sizinle birlikte açalım.
Arkadaşlar fazla kupayım arkadaşımdan.
Kimi seçeyim?
Bilmem. Seç bir tanesini.
Soygunda bence seçeyim.
Arkadaşlar ben sizin daha iyi görmeniz için şöyle tutayım. Aha, Jesse'yi seçtik.
on bir bin kupayım.
Bebek Jesse. Ha ha. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu videoda birbirimize görevler de vereceğiz.
Evet.
İşte tek hesaplaşmada şunu yap, şunu yap.
Ama ilk biz bu şey ilk kazanalım soygunda.
Bu oyunu kazanırsak mega kutu açacağız.
Ondan
Tüh be, mega kutular altı gün sonra gidiyor ya.
başladık Brawl Stars'ta mega kutu açtık aldım.
Keşke sonsuz gelselerdi mega kutular ya.
Evet ya. Aa, bir öldüm.
En azından karakter çıkacağını belli oluyordu.
Rüzgar gibi yapayım.
O taktiği ben biliyorum. O taktik. Ben arkadaşlar o şöyle ifade yapıp şöyle yere sprey at, at, atmayı ben bilmiyorum yani, Brawl Stars yüklediğimde oynadığımdan beri yapıyorum hep.
Rüzgar sebepsiz yere yapıyor ama. Bıdıkımı öldürdüler bıdıkımı. Hı.
Hani Jesse my friend diyor ya, ben öyle demiyordum. I like my bir şey cake mi ne diyorum? I like my king cake bir şey diyordum.
Sıfır kill alabiliriz arkadaşlar, sıkıntı yok.
O zaman da oynarken zaten iki mi birinci sınıf mı?
Abi öleceğim.
Oha. otuz altıncı abo.
<laughs> Abo.
Son anda gidiyor.
Arkadaşlar kötü oynuyorum bu aralar ya. Ağlayacağım. Aa! Bu sefer ağlayacağım.
Arkadaşlar bu arada Eylül'ü hatırlıyorsunuzdur değil mi?
Kaybolan arkadaşı benim arkadaşlar, biliyor musunuz? <laughs>
Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar sadece bunu diyebilir. Galatasaraylılar, başka takımda olanlar burayı neyse aman aman Fenerbahçeli olanlara direkt söyleyeyim ben. Fenerbahçeli olanlar El Nesri bugün geldi.
İmza attı arkadaşlar. Duvarımı gösterebilirsin.
Bebekliğini mi?
Aa, formaları.
Hı.
<laughs> Benden fazla forması var.
Aa, beş tane. Aa!
Kazandım.
Mega kutuyu beraber açacağız arkadaşlar. Hazır mıyız?
Evet. Aynı anda basacağız.
Hı?
Bu ne lan? Bir sen bas bir ben basayım.
Üç, iki.
Oha! Tüh be.
Ah be.
Ama karakter çıkabilir ama zor. İyi.
Neyse.
Dur, kostüm çıksaydı iyi olurdu.
Evet, ilk şunu alalım. Al. İkimiz aynı anda basacağız. Hadi Rüzgar. Haydi Rüzgar.
Evet.
Üç.
Ücretsiz bas. Aa sen sadece beş mi kutu açtın? Ben yedi.
Evet, üç, iki, bir.
bir. dokuz! Oha! Arkadaşlar dokuz yazdı. dokuz yazdı. dokuz yazdı. altı yanıyor. Oha! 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 Hükümdar Rico çıktı.
Bağırma.
Hüküm...
Kostüm çıktı.
Arkadaşlar üç tane kostüm çıktı, bir de Hükümdar Rico çıktı. Bakın bakın. Bir Rico'yu seçsene.
Arkadaşlar en istediğim kostüm çıktı. Çok mutluyum şu anda.
Ya dokuz bana yazmıyor, gidiyor elli yazıyor.
Sizin sayenizde. En istediğim bak bu, şunu boş verin arkadaşlar. Hükümdar Rico. Onu boş verin.
Diyeceğim bana arkadaşlar videoda dokuz yazdı, oha.
Ben bunu istiyordum hükümdara. Sizin sayenizde.
Bir şey diyeyim. Videoyu başlattığımızda on elmasım vardı.
<laughs>
Bilmiyorum, videoyu başlattığımızda belki de bilmiyorum ama ilk Brawl Stars'a girdiğinde şeydi.
Ay yes.
Bir de Mortis'in şeyini aç.
Bir tane daha birinin çıktı. Kim? Brown da çıktı.
Arkadaşlar üç tane çıktı.
Bir dakika, Brown'unkini gösterelim ilk.
Brown da çıktı.
Brown. Brown tipi ne bu arkadaşlar? Supercell delirmiş iyice.
Bu çıktı.
Şerif yardımcısı Colt çıktı.
Oha.
Nadir kostümlerden bu arada.
Bir de şeye bakalım. Mortis Ringano. Oo. Başka kıyafetin var mı Mortis'ten senin?
Ne? İki tane daha var.
Ama bence şey Mortis. Mortis sahilde.
Ben, ben şunu, şu çıksa daha mutlu olurdum ama.
O bende var.
Serseri mor.
O yetmiş dokuz elmasa satılıyordu.
Sıra.
İndirime girmişti.
Rüzgar oyna.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bugün var ya. Ya bu kız çok şanslı.
Ben şanslı falan değilim arkadaşlar. üç yazıyor bana bak. Abi.
Arkadaşlar bir dakika. Bismillah. Ne oluyor lan?
<laughs> Daha iyi görebilmeniz için falan. Işığı açıp geliyorum.
Arkadaşlar.
Rüzgar şarja tak şuraya.
Neyi?
Şarja at.
Neyi?
Şarja at. Tableti.
Ha.
Arkadaşlar şaka mı? Ama karakter çıksa mükemmel olmaz mıydı?
Karakter zor çıkıyor ya bunlarda.
Bana dog çıkmıştı.
Ben bir duello oynuyorum. Oy. Piper değiştireyim bir tek.
Edgar alacak.
<clears throat> Edgar'ı alırım da Edgar'ın seviyesi düşük. Feng'i alalım. Leon'u değiştireyim ya. Burada da Colette'i alalım.
Edgar alsaydı keşke.
Çıkartmış. Edgar'ın seviyesi düşük. Başlayalım. Başladık Brawl Stars'a.
Bu arada Rüzgar da buna girdikten sonra birbirimize görev vermekten başlayacağız.
Öyle diyelim.
Ama zor görevler.
Ana adamda da mücevher varmış. Adamda niye koymadın ifadesini? Neyse.
Aa unuttum.
Adam biraz bota benziyor.
O sırada
Benden kötü oynuyor ama onun sevi bir şeyi düşük.
Rüzgar Bey onu yenebilir misin?
O da adam adam. Bak git. Neyse canımızı çoğaltalım. Adam da ölmeme ölmek bilmedi ha.
Abi doktor.
Neyse en azından bizim. Arkadaşlar videodan dolayı da oynayamıyorum diyecektim ki.
Değil mi?
Yok yok. Arkadaşlar vallahi Eylül çok şanslı, ben size söyleyeyim.
Peril, Peril da var arkadaşlar. Hayır arkadaşlar üç yazıyordu. O kadar şanssızım ki yani. Sırf sizin sayenizde.
Neyden çık yazıyordu?
Mega.
Bende hep dört veya beş yazıyordu. Eylül'e bakın. Hem de videoya denk geldi arkadaşlar. Yani.
İşte diyorum ya arkadaşlarım sayesinde.
Ben bence eğer ölürsem ben şeye kullanacağım. Neyse ölmedik.
Ne?
Eğer şeyim olsun. Ben hepsinin... Ay Empirima biraz sıkıntı. Onun bir de vurdukça ultisi oluyor ya. Oh ne? Ya şurada. Yok.
Ya şuradadır ya bu.
Ben de onu yapacaktım.
Ulti! Ulti!
Oha. Öldürme ifadesi de çok güzel arkadaşlar. Rico'nun. Uy, bu ne? Niye hepsinden beş, iki, üç?
Artı beş.
Normalde burada al. Oh, sana fazla veriyor, bana altı kupa veriyor bu oyun.
Hayır. Artı iki kazanma serisinden verdi. Formalar
Arkadaşlar bu arada yeni karakter geldi. Gösterelim.
gelmedi, gelecek.
Klani diye bir tane karakter. İsmi de değişik biraz. Klani.
Yengeç arkadaşlar ya.
Ama tipi de biraz yani kafası nerede bunun? Ben bunu biraz hırsıza benzettim. Kafasına bir tane siyah şapka.
Kostümü neymiş? Ücret. Arkadaşlar bir de gittikçe seviye atlıyor kendisi. Bakalım dükkanda kaç paraya satılıyor.
Oo çok pahalı, yedi yüz falan, sekiz yüz.
He, bunu Brawl Stars oyuncuları alır. Bir dakika. Ya bir şey. Oyun benimle dalga geçiyor. Yemin ediyorum ki arkadaşlar. Eğer bu özel teklif benim hesabıma da geldiyse, benim hes- normalde benim hesabımda elmasım şu an fazla fazlaydı. Harcadım ama Mortis'in kostümünü. Doğrusu ben yanlışlıkla harcadım. Alsam şöyle üstüne basıyorsun hani şöyle duruyor ya arkadaşlar. Şöyle.
Hayır hayır hayır.
Yok almayacağım, elmasım yok. Şöyle hani duruyor ya.
Aa.
Arabada giderken de araba şöyle sallandı. Elim şak diye bir çarptı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Rüzgar'ın bana kışkırttığı ve aldığı bir şeydi arkadaşlar.
<laughs>
Kostüm. Ya çık ben göster abi. Ben bunu kendim istedim.
Bibi. Bibi Bibi.
Hayır, hayır.
Bibi'den aldım.
Hank'tan aldı arkadaşlar.
Ha evet arkadaşlar. <laughs> Eylül'de tamam almayacağım almayacağım dedim. Şah diye bir aldım kostüm. Ama kostüm güzel değil mi ya?
Gel.
Ama zaten aynı. Bu ne lan? Domuz. Neyse. Sıra bu arada şeylere başlayalım, görevlere.
Evet. Ama Rüzgar.
Eylül'e ben vereyim. Göreve başlayalım.
Ver.
Dur bekle, ben ne yapacağım hemen.
Hayır.
Karakteri de biz seçiyoruz bu arada. Dur tek, tek hesaplaşmada neyle oynanmaz? Dur, en yüksek kupalı bir karakterini seçelim. Biraz zor olsun.
Leon bu arada.
Çok kupalı Leon. Leon'un seviyesi yüksek, tüh be. Dur bakayım. Sen kaç seviyesin? dokuz seviye. Aha sekiz bit. Tamamdır. Alabilirsin. Oynaya basıyorum. Tek hesaplaşmayı seçtim değil mi ben? Geç buraya çekebilirsin.
Şarjda ya.
Hı.
Heh, o zaman.
İnşallah tek hesaplaşmayı seçmişimdir. Yes be.
Full pozisyon.
Yalnız burada ben de pusuyorum arkadaşlar. Adam alsın bir.
Abi. Şu anda benim canıma gidiyor.
Işığı kapatsan mı Eylül?
Niye?
Yansıyor da.
Kapat.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar öldü.
Dördüncü aldım.
Görevi yapamadı.
Dördüncü aldım.
Birinci olamadı. Aha şeyi yaptı.
Rütbe yükseldi. Hemen.
Bu niye yansıyor arkadaşlar ya? Biraz kıssana Eylül tabletin ışığını. Bundan galiba.
Yeter.
Tamam.
Geliyorum. O yandı arkadaşlar.
Versin bakalım. Ama görev.
Birinci ol. <laughs>
Ya arkadaşlar Semi var ya. Bir de birinci seviye. Neyse yüksek karakter değil en azından yüksek seviyeli. Bir dakika. Ha, kolay. Ultiyi atarsak. Ama bir de ultiyi bulmanın şeyi var. Atalım şuraya. Hop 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 hop. Hop. Bir şey El Primo daha güçlü bundan ya. Gel lan. Frank git. Bak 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 sekiz bite bak. Ay, ay, ama ama ama.
Öldü.
Neyse en azından ceza yok, iyi.
Arkadaşlar bence benim üzülmem lazım. Çünkü kupa kaybediyorum.
Görürsün sen, görürsün.
Hayır. Hayır. Bir de şey on kişi dokuz kişi öldü falan.
Ee, iki kişi öldür birinci ol.
Hmm.
Aa. Tek hesaplaşma.
Ne dedi?
Tek hesaplaşma.
Hayır. Karakter.
Ne?
Karakter.
Leon.
Oha. Abi ha.
Ben bunları öyle diye zaten yaptım. Lan beş yüz canı kaldı hadi. Emz yaparsın.
Al.
Aa.
Lan hadi koçum.
Bir de bilerek en yüksek karakterini seçtim. Belki şey olur diye.
Ben bir kişi öldürmeye gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada ama olmaz ki doğru.
Ne?
Boş ver.
Yine hain planlar ve şey rüzgar.
Of ya. Bu birinci olur ya. Ama ben ne dedim? İki kişi öldür dedim. Bir kişi öldürdü. Öldü.
Hayır.
Ah damn. Sıra bendedir arkadaşlar.
Seçip geliyorum, bekleyin. Rüzgar seni ağlatacağım.
Sen bilerek mi seçtirdin bana?
Ha?
Sen Poco'yu benim en sevdiğim karakter olduğunu nereden biliyorsun?
Ben sevmedim mi lan? <laughs>
Ne yapacağım? Görev ne? İki kişi öldüre birinci ol. Ama o Chester'ı görmeyecektim.
Ah! Chester var. Chester var. Chester var. Chester var.
Pusacağım, pusacağım, pusacağım. Dynamike.
Dynamike onun içinden geçer arkadaşlar.
Piu piu piu. Piu Dynamike. Ne haber benim canım arkadaşım?
Dedim öldürme onu dedim.
Kaçıncı olduk hiç haberimiz yok.
Dokuz. Oha.
O ne?
Eksi dört yedim arkadaşlar bunun yüzünden.
Canıma değsin. Görürsün sen. Sen en sevmediğin karakterin ben ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Hı.
Ems. Sıçıyor. Şaka. Frank senin en sevmediğin karakter. <coughs> Ya da Miko mu acaba? Acaba.
Mortis.
Ama Mortis, tamam, ben bunu Mortis sevdiğini sevmediğini biliyordum. Al birinci ol. Bir.
Arkadaşlar Rüzgar kandırmıyor. Ben artık Mortis'i çok seviyorum.
Yalancı.
Yemin ederim. <laughs>
Sevmiyordun. Ne oldu?
Evet, bir şey olmaz. Chester var.
Chester'dan bir şey olmaz ki. Buah, öldü. <laughs>
Görecek arkadaşlar. Ya da
Grey'i seçme. Yes! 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 Angela'yı seçti. Angela'yı ben severim. Benim Brawl Stars'ta ilk yükselttiğim dokuzuncu seviye mi bir şey yaptığım karakterde.
Rüzgarı biraz döndürelim de başlayalım.
Hesabında. Bir, bir ne yapıyorsun bir? Bir öldürme bizi bir.
<laughs> Ben niye gülüyorum? Olan bana oldu.
Kendisi kupa kaybediyor, gülüyor. Aha. Şimdi Eylül'ün görevini verelim.
Arkadaşlar biz burada bir videoyu kapatsak mı? Ben burada on dokuz bin kupa oldum diye geldim. bin dokuz ya da kupa olduğumda fotoğraf çektim arkadaşlar.
Tek hesaplaşmada hiç tikli oynanmaz. Oynayabilirsin. Neredesin küçük?
Ne? <laughs> Oo!
Edgar var. Shelly var.
Atayım mı?
Ne?
Çöpü.
Benim at! Benim!
Çöpü atayım mı?
At.
Ya öldürüyordu.
Nitacığım, canım benim, canım benim. Ayın ne kadar güçlü senin.
Allah. Ya. Allah Allah.
Tek yapmam gereken şey pusmak arkadaşlar. Niye kimse ölmüyor?
Sen sor diye.
Ay gizli şifreyi buldum.